Bekleyin ha.
Evet.
Evet, veliler biraz uzaklaşabilir mi?
Abine dua etti. Dua ettim değil. Dua et şöyle. Anons çekeyim bak sesini siz kesin.
Çocuklarımız için bugün buradayız. Okulun önünde bekliyoruz. Allah hayırlısını nasip etsin inşallah. Hayırlısı neyse olsun. İlk defa bu sene girdi. Bu pandemi sürecinde biraz belki onların yararına oldu. Evden çıkmadıkları için derslerini çalıştılar. Hayırlısı inşallah. Yani. Evet, yok, yüklenmeyeceğiz. Yani sıkmamak lazım çocukları. Olmazsa hayırlısı.
Bugünü çocuklarımız Y S K sınavlarına girecek bu pandemi nedeniyle inşallah başarılı bir şekilde başaracaklar. Tabii zor bir süreç. İnşallah başaracaklar bunları. Tabii ki umudumuz bunlar.
Yani dışarıda bekliyor.
Bunları bekliyoruz. Biz de heyecanlıyız. Heyecanla onları bekliyoruz.
Nasıl bir hava vardı?
E, tabii ki e, eğitim okulda e, öğretmenleri başlarında olmak için tabii biraz zorluklar çeker. Ama tabii ki işte bu e, E B A ile ilgili iyi çalışmalar oldu. Takip ediyorlar. İnşallah başaracaklar. Allah'tan umudumuz da budur. E, bayağı e, testler aldık onlara. E, takip ettirdik. İşte böyle. Da bir zorlama yok. Her şeyin hayırlısı.
Kardeşimi bekliyorum burada. İnşallah herkesin gönlünce geçer. Diliyoruz ki sınav güzel geçsin.
Tabii şu koronadan dolayı biraz bu süreçten dolayı e, öğrenciler biraz stresli şey. Ama biz içimizden hep onlarla dua ediyoruz. İnşallah güzel geçer sınavları. Bu kadar.
Beklemek mi zor, sınavda girmek mi?
Vallahi beklemek daha zor. <laughs> Şimdi biz de burada stresteyiz. Acaba ne yapıyorlar? Acaba şu an hangi stresi? Biz de yaşadık bunu.
Evet.
Tabii çok şükür bunu geçtik biz. Şimdi sıra onlarda, inşallah onlarınki de güzel geçer.
Ez hêviya keçika xwe me. Keçika min ketiye sınavê de. İnşallah xweş derbas be ya hemika tev de. Bilo bê de.
Peki yani ev salgın hebû, zarok neçûne mektebê, çawa hazırlamış
Li malê dişixulin ji xwe re. Yani tiştê ji destê we hat ji xwe re kirin qismet nesîb. Hayırlısıyla inşallah.
Sınav iyiydi, biraz zorluydu. Mesafe kuralı diye bir şey yoktu. Hikayeydi hepsi. Pandemi sürecinde hazırlıklar güzeldi yine. Fakat e, sosyal mesafe adına hiçbir şey yoktu. Ve girer, girerken de ateşimiz ölçülmedi. Öyle bir sıkıntı var.
Peki sınav nasıl geçti ona rağmen?
Sınav ona rağmen yine iyiydi. Sıcak değildi falan ama güzel diyebiliriz yani yine. Sınav iyiydi.
Kaç tane soru cevaplandırdı?
yetmişe yakın soru cevaplandırdım. Ee, ama netler pek şey değil. Matematiğe on on beş tanesine tek dokunabildim. Diğerleri sıkıntılıydı biraz çünkü. Tuzaklı soru çok vardı.
Süre nasıldı?
Süre iyiydi.
Yarım saat daha fazla verildi. Bu sizin için bir avantaj mıydı?
Aha. Evet, ben zaten on beş yirmi dakika kala da çıktım zaten.
Sınava ilk kez giriyorum.
Evet.
Yani bu biraz nefes almakta zorlandık bu maskeler yüzünden. Evet, sınav boyunca maskeler takılıydı. Nefes almakta zorlanıyorduk. Yani sorular da biraz, yani nasıl, nasıl söyleyeyim? Bu virüsten dolayı zaten moralimiz bozulmuştu. Psikolojimiz falan, falan bozulmuştu psikolojimiz. Ondan dolayı da yani ailemizi falan düşünerek belki oradan biraz kaybedebiliriz, olabiliriz. Böyle.
Mı?
Evet, ilk sınavım.
Nasıl geçti peki? Sınav nasıl geçti?
Beklediğim kadar iyi değildi ama yine iyiydi.
Ortam nasıldı peki? Sınav ortamı nasıldı?
Sınav ortamı gayet iyiydi. Hani mesafe falan korunuyordu öyle. elli net gibi bir şey. Çünkü altmış altı soru kadar çözdüm.
En çok zorlandığınız nokta neydi?
Matematikte <laughs> zorlandım.
Matematik.
Hı hı.